Şey değil yani bu. Ama biz de diyoruz kardeşim bakın burada sonuçta AK Parti hizmet yapan bir parti. Bunu herkes biliyor. Belediyede hizmet yapıyor. He, AK Parti dört dörtlük mü? Hayır. İçi münafık dolu. Yeniden Refah Partili kardeşlerim bak beni iyi anlayın. Ben size şunu söylüyorum. Ben diyorum ki geçen genel seçimlerde ben milletvekili oyumu Yeniden Refah Partisi'ne atacağım dedim ve siz de Yeniden Refah atın dedim. Bak bunu söylüyorum. Niye dedim? Sırf dedim AK Parti'nin içindeki bazı münafıklar sebebiyle. Bak ben bunu söylüyorum. Açık açık konuşuyorum. Ama dedim Cumhurbaşkanlığında Tayyip Erdoğan'a oy vereceğiz. Ama dedim milletvekilinde kimse beni AK Parti'ye oy attıramaz. Bak hak neyse onu konuşuyoruz. Dedim AK Parti'nin içinde münafık dolu. Münafık dolmuş. Rantçı dolmuş. Koltukçu dolmuş dedik. O yüzden dedim ben AK Parti'ye bu konuda oy vermeyeceğim. Açık açık söyleyeyim. Hatta dedim Yeniden Refah'a oy vereceğim. Teşvik de verdim. Ama şu anda büyük belediyeler İstanbul, Ankara, İzmir'de Yeniden Refah lütfen ama lütfen rica ediyoruz. AK Parti oy versin. Diğer illerde bak, diğer illerde yetmiş sekiz ilde kime veriyorsan ver. O ayrı ama şurada ortada bir durum var. Yeniden Refah'ın kazanmasının imkanı yok. Bakın imkanı yok. İmkanı olmayan bir şeye sizden ricamız sürüklenmeyin. Cübbeli hocama da kızmayın. Hak neyse onu konuşuyor. Hak neyse onu konuşuyor kardeşim. Rica ediyoruz. Bakın rica ediyorum. Allah için konuşuyorum. Zaten AK Parti'nin bir yanlış olduğu zaman ben bas bas bağırıyorum burada. Yanlış, yanlış, yanlış.